Bak bak bak, burada kimler varmış. Anası da geldi Yüsra. Allah, pisi pisi yavrum benim. Bak arkadaşlar, 3 tane yavru kedimiz var şu an. Belki daha fazlaydı, bilmiyoruz, ölmüş de olabilirler. Ufacıklar, bahçenin en dağınık yerine yuva yapmışlar arkadaşlar bahçenin. Ben buradaki otları... Aa, böcek geçti.
O böcek.
Böceğe bak, kocaman.
Onlara gidiyor. Onlara gidiyor.
Gitmiyor. Yüsra, ben burada otları biçerken kızım makineyle tam şuraya geldim bak. Tam şurası var ya. Tam oraya geldim. Bir durdum böyle. Bir şey oldu, durdum. Sonra bir baktım burada yavru kediler varmış. Arkadaşlar neredeyse bu güzel, tatlı, sevimli hayvanları parçalıyordum. Şunlara bakar mısınız? Annesi bize biraz alıştı. Yavrularını ben aldım, sevdim. Bir tanesi de orada annesini emmeye çalışıyor. Sütlerini emiyorlar.
Bakayım.
Yüsra ile Yavuz Selim. Bir şey söyleyeceğim.
Seveceğim.
Şu an onlar birazcık saldırganlar. Kendi bizi tam tanımıyorlar.
Ana. Buradan girebiliyor.
Görebiliyor musun? Birazcık daha git. Birazcık daha git.
Ana. Çok tatlılar.
<laughs> Beğendin mi?
Ya hiç hayatımda yavru kedi sevmedim.
Bak. Baksana pisi pisi.
Şurada mı?
Bak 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 bak, tiplere bak bak. Çok tatlılar ya.
Ben de bakacağım. Ben de.
Bak. Bak sen de.
Keşke bize gelseler.
Bak.
Ben de bakacağım.
Bakalım. Şimdi arkadaşlar beni dinleyin. Yavuz Selim ablanın yanına geç. Ayakta duramıyorum. Arkadaşlar şimdi bu hayvanlar burada her türlü yiyeceği ve içeceği bulamazlar. Anladınız mı? Her türlü derken hiçbir şey bulamayabilirler. Ben diyorum ki bunlara çıkalım. Ben bunlara mama aldım. Bunların bahçede olduğunu biliyordum.
Tam tavuk kümesinin yanında arkadaşlar, anlamazsınız.
Aynen arkadaşlar. Burada daha önce tavuklarımız vardı. Civcivler burada büyütüldü gitti.
Onları yedik.
Neyse. <laughs> Siz onu karıştırma. Şimdi bunlara gidelim. Bir güzel mamasını koyalım. Bir de sularını koyalım. Buraya getirelim koyalım ki anneleri bunların başından ayrılmasın. Yoksa bunlar burada ölürler. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Suluğumuzu, yiyeceğimizi hazırlıyoruz. Bu güzel yavrucakların yanına getireceğiz. Koyacağız güzel bir şekilde beslensinler diye. Hadi gidelim.
Evet. Bugün
<laughs> Bir dakika. Kedi arkadaşlar, mama kabımız olmadığı için ne yapacağız? Doğadayız. Şimdi çekmecemizden bir tane.
hem doğada mama kabı olmaz ki.
Doğada olduğumuz için sularımızın hemen buraya bak. Bu mama kabı. Tamam mı?
Mama kabı.
Bu da suluk. Tamam mı? Bu da suluğumuz. Bunu yerine koyalım. Şimdi mamamız neredeydi?
Mamamız orada.
Yer misin?
Hey.
Bir avuç al ya.
Bakalım.
Bir avuç alır mısın?
Yok, alamam.
At at, fındık fıstık diye ağzınıza atarsınız.
Yok.
Arkadaşlar mamamızı koyalım. Anne kedi.
Yeter.
Anne kedi yavrularını yalnız bırakırsa burada her şey gelebilir başlarına. Ölmesinler. Yavuz Selim mamayı aldı. Şimdi kapıya doğru gidelim.
Ama çok
Al doldur. Ben açayım birazcık daha suyu.
Bakıyoruz. Yavuz Selim güzel mi?
Geldi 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 geldi.
Biraz daha geldi.
Yeter.
Yeter tamam.
Yeter. Çok oldu.
Tamam. Bunu kim taşıyacak?
Taşabilir. Ben.
Gel Yavuz Selim. Arkadaşlar suyumuz hazır.
Evet hazır.
Mamamız da geliyor arkada Yavuz Selim Bey de. Şimdi gidiyoruz hayvanlarımıza vermeye. Gel kedicik. Bak Yavuz Selim mama getirdi sana. Onu ye. <laughs> Gel.
Şuradalar arkadaşlar.
Gel. Niye gelmiyor bu?
Bilmiyorum ki.
Yavuz Selim çağırsana.
Arkadaşlar kediye mama verdiğimizi gösterelim ki kedi bizi tanısın, sevsin.
Aynen yavrularını sevemeyiz yoksa.
Ben şuradan göstereyim.
Dur buradan göstereyim. O ne uçuyor havada ya? Gel gel. Oğlum gelsene. Kızım gel. Bak mama. Mama bak. Al bak gel gel. Al, at bakayım bir tane gel.
Ama çekemedim.
Aa yiyor bak. Bak yiyor.
Evet.
At ağzına.
Yakış.
Uy, ye, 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 ye.
Heh.
Oğlum yese gel gel.
Yavrular şurada bak arkadaşlar, görüyor musunuz?
Çekilin bakayım gel.
Yavrular şurada.
Bir iki tane daha atayım bakayım.
Bakalım yiyecekler mi?
Kedicik. Ah. Ah. Ye bakayım.
Atı babam yiyorlar.
Arkadaşlar bahçenin en dağınık yerine gelip yuva yapmışlar. Ben bu kümesi etrafını dağıtmıştım malzemelerini toplarken. Aa yiyor. Bak.
Evet yiyor.
Aynen. Ama yavrular yiyemez büyük ihtimalle. Daha onlar çok küçük.
Evet dişleri bile yok ki.
Heh. Çek çek.
Kedi korkmasın.
Ver bakayım. Yavuz Selim.
Baba göstereyim ki gelsin.
Oğlum attım şimdi. Bak. Yemeye başladı bak. Bak yiyor burada bak.
Arıyor, ben biraz daha atacağım.
Getir bakalım, at biraz daha. At bakayım önüne, çok korkutmadan. Elini uzat. Korkma, elini uzat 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 uzat. O kızım önüne atsana. Ha aynen. Arkadaşlar yavru da, arkada da yavruları var. Çok tatlı bir şekilde duruyorlar orada. Bir şey söyleyeceğim. Şu mamayı önüne uzatalım bence. Atma atma. Yüsra Yüsra Yüsra. Atma atma. Önüne koyacağım ki önünde yesin.
Evet.
Pisi pisi. Ah. Al kızım. Ah. Ah. Bak. Ah. Ye bakayım orada. Heh. Hadi bakalım ye şunları ya.
Bakalım.
Ye şunları.
Bakıyorum.
Yiyor mu?
Kokluyor.
Ya
Ama kesinlikle yiyebilir.
biraz yedi ya demin birazcık. Bir de şöyle bir şey var Yüsra.
Hı?
Bunlar doğadan... Yüsra bunlar burada ne yiyor biliyor musun?
Ne?
Kertenkele, böcek, fare, fare, fare.
Böcek, örümcek, fare, yılan.
Size fare deliği göstereyim mi?
Göster.
Gel benimle. Arkadaşlar ben gel gel yanıma.
Buraya biçerken babam bulmuş, iki tane yumurta görmüş içinde.
Arkadaşlar ben burayı komple böyle temizledim. Burada biz birazdan yaprak toplayacağız.
Evet.
Ondan dolayı burayı komple temizledim. Çünkü bizim burada bir tane abi var. Koyunları var, onları burada otlatıyor. Bahçe şuradan içeri yılan girmiş. Ben girdikten sonra hemen burayı temizledim. Yılan neye geliyor söyleyeyim mi?
Neye?
Yılan fareye geliyor.
Ya da mı? Fare.
Fare deliklerini görmek istiyorsunuz mu? Bak ben buramıştım bak.
Evet.
Al sana fare deliği bak.
Yılan deliği, fare oraya giremez ki.
Kızım bu fare deliği, yılanın böyle deliği yok. Arkadaşlar burada.
Babam yumurta bulmuş burada.
Yüsra.
Bak bir tane daha.
Yüsra. Nerede?
Bak. Ay orada bir şey var.
Bak.
Bir şey gözüküyor orada.
Hani bakayım. <laughs>
Ödümü patlattı. Aa bak bir tane daha.
Nerede?
Bak burada.
Hani nerede? Burada bir tane daha var değil mi?
Şurada.
Aynen. Bak şöyle söyleyeyim size. Bana bakın.
Gözükmüyor ama.
Bana bakın, size bir şey anlatacağım. Bana bakın Yavuz Selim.
Anlat.
Yüsra ben burayı temizledim. 10-15 tane delik vardı. Ve şuradaki odunları kaldırırken şurada odunlar vardı arkadaşlar. Altından fare çıktı ve koşturmaya başladı. Ciddi söylüyorum, fare dolu burası. Yılan da fareye geliyor.
Oha şurada kocaman delik var.
Anne nerede?
Bak.
Bakayım. Orada da delik var ha. Bakayım. Ana. Bak ben bu deliği bilmiyorum işte. Bu köstebek deliği de olabilir.
Ne deliği? Köstebekleri o kadar büyük olmayabilir. Burada köstebek olmayabilir de.
Köstebek büyük oluyor. Köstebek var burada.
Ama olmayabilir. Hiç gördün mü bebek?
Arkadaşlar burada fareler var, yılanlar var. Çünkü burası doğa.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Burada her şey olabilir.
Arkadaşlar ben anneannemle buraya gelirken şuralarda mı ne yılan gördüm. Sürünüyordu bayağı. Evet gerçekten yemin ediyorum şurada yılan gördüm.
Oha! Bak
Neresi?
Şurası.
Orası çukur oğlum, orada bir şey yok. Gelin bakalım hayvanlarımız ne yapmış.
Biz burayken yılan gördük.
Bugün.
Evet arabayla gidiyorduk.
Sen şaka yapıyorsun.
Şuradan yılan aşağı doğru şu yokuştan yılan sürünüyordu böyle.
Bu arada arkadaşlar şuraya oyuncak yılan attılar. Şurada badem toplarken Yavuz Selim'le Yüsra bana şaka yapmışlar. <laughs> Meğer oyuncak yılanmış o.
Ya baba.
Ne? Gel benimle gel. Şu hayvanlara bakalım.
Bir şey var.
Yiyor mu bakayım?
Baba. Yiyor. Baba. Baba. Ya yavrularını bayıldım.
Uy oğlum.
Baba ya.
O yavruları niye sevemiyoruz ki biz ya? Hepsi tepesine çökmüşler bak, orada yatıyorlar. Bak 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 bak.
Yaklaştır öyle görülüyor baba.
Arkadaşlar bunlar tepesine çökmüşler bun. Sen niye ağlıyorsun söyle bakayım.
Burada bir şey var mı?
Al bir şey yok. Al. Girdim ben. Heh. Şuradan çekelim.
Ben de.
Ha ha ha, çok yanaşmayacağım. Bak hırlıyor, gördün mü? Şu an Yüsra.
Ben de bak. Öğrenme modunda bu kedi. Bize öğrenme modunda.
Yüsra bize tam güvenmediği için hırlıyor.
Tanıma modunda. Evet.
Bu diyor ki bana diyor bu kadar yanaşabilirsin diyor. Bana fazla yanaşırsan sana hırlarım ya da saldırırım. Çünkü bize güvenmiyor. Güvense yavrularını alır sevdirir bize.
Tatlı ya.
Çok tatlı, hele şunun tipine baksana, bak bak bak.
Hepsi de maviş maviş.
Kedicik. Çok tatlılar aynen.
Bir tanesi boncuk olsun. Bir tanesi maviş olsun.
Anasının üstünde yuvarlanıyor.
Bak bir tanesi boncuk olsun. Bir tanesi maviş olsun. Bir tanesi de ne olsun? Bir tanesi de deniz olsun. Çünkü gözlerinin rengi denize benziyor.
Çok tatlılar ya.
Annesi de bu. Annesi de Eceş olsun. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Arkadaşlar yavruların ve annenin adını ne koymak istiyorsanız yorumlara yazın.
Aynen.
Belki koyabiliriz. Baba şurada bir tane daha var.
Arkadaşlar ya bahçemizdeki yavru kedilere suyunu ve mamasını verdik. İnşallah anneleri onları çok güzel bir şekilde büyütür ve bize de gelirler. Biz de onları bir güzel severiz.
Severiz.
Bu tarz videoların devamı için ne yapmamız lazım?
Beğenmemiz lazım.
Videoyu beğenin ki arkadaşlar beğendiğinizi anlayıp bu tarz videoların daha çok gelmesini.
Bir de abone olun. Abone olun.
Aynen, videoya kanala abone olun. Neyle kalalım?
Sevgiyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.